Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kuzenim Çınar'la FIFA Mobile'de bir ve bir atacağız. Öncelikle kendi kadromu göstereyim. Uzun zaman sonra kadrom bayağı bir değişti. Şimdi kuzenim Çınar'ın kadrosunu gösteriyorum. Şöyle. Buradan profil. Kuzenimin kadrosu da böyle. Yaklaşık üç gün önce bundan bir iz bile yoktu arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bu arada ben Güneş'in kuzeni Çınar. Hesabım böyle arkadaşlar. üç gün önce yüz on üçgendi. Şimdi yüz yirmi üçgen oldu. Ve şimdi biraz sonra Güneş'le vs atmaya gidiyoruz. Hadi görüşürüz.
Şimdi açımıza giriş yapıyoruz yavaş yavaş. Bakalım kim yenecek.
Kim?
Arkadaşlar şunu söylemiş olayım ki Çınar beni neredeyse hep yeniyor.
Hep farklı yeniyorum.
Evet. Bakalım şimdi kadromu değiştirdim. Tabii Çınar da değiştirdi.
Bayern Münih versus Real Madrid yapıyoruz.
UEFA Şampiyonlar Ligi final gibi hayal edin. Maçımız başladı. Şimdi Vinicius Junior ara pasını verdi. Şimdi Mahrez. Bir gökkuşağı Mahrez'den. Mahrez geçemedi maalesef. Şimdi Rashford. Verdi pasını Inaki Williams. Williams koşuyor Williams. Williams. Courtois. Son anda çıkar. Şimdi bir korner.
Ve şimdi orta açıyorum.
Koke.
Ve Drogba!
Drogba.
yedinci dakikada Drogba'ya kafa attım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu biraz kötü oldu başlangıç için. Arkadaşlar şimdiden söylemiş olayım. Böyle videonun devamı için en az yirmi like istiyoruz. Şimdi Osimhen santrayı kullandı Mahrez. Mahrez verdi ara pasını. Geçmedi. Iñaki Williams. Williams koşuyor.
Inaki bu arada çok hızlı arkadaşlar.
Şimdi Delishi. Carlos Alberto.
Foul yaptım Mahrez bana.
Iñaki Williams. Şimdi bir
Bir serbest vuruş kullanıyorum arkadaşlar. Pardon, daha demin ağzım dönmüş olabilir.
korner. Bayağı.
Ölmesin hocam.
Şimdi korner. Drogba vuramadı. Vinicius defans penaltı.
Penaltı. Penaltı.
Penaltı. Hadi arkadaşlar.
Rashford kullanıyor.
Kurtarır mıyım?
Rashford kullanıyor.
Kurtardı.
Eliyle, parmak ucuyla kurtardı.
Kurtuyor. Son anda uzandı. Şimdi Vinicius Junior ara pasını verdi.
Bir de doksana atmıştım.
Kort Osimhen, Osimhen maalesef top geçmedi. Şimdi Gavi. Vinicius Junior verdi pasını Osimhen'e. Osimhen
Otamendi.
atamadı camını.
Rashford şimdi
Şimdi Çınar atağa geçti ama topu aldım. Gavi. Şimdi Osimhen. Osimhen verdi ara pasını Mahrez. Mahrez orta açtı.
Balde müdahale etti.
Uf. Şimdi Drogba koşuyor. Ara pasını verdi ama Carlos Alberto. Delisi hata, büyük hata. Drogba, Drogba attı ve gol.
Drogba! Çok güzel gol.
Arkadaşlar iki sıfır oldu. Yani maalesef Brawl Stars yıllar önce oynamıştım. Orada tüm maçlarda yenilmiştim. Şimdi onun gibi bir şey oldu galiba. Hadi bakalım tekrar santra'yı kullanıyoruz. Mahrez attı çalımını. Mahrez Bellingham müdahale. Xabi Alonso verdi pasını Mahrez'e ama Otamendi. Şimdi Iñaki Williams. Williams. Williams.
Drogba!
Çınar.
üç sıfır.
Arkadaşlar Çınar beni susturdu. <laughs> Geni çok az, yani Geni benden üçgen daha az olmasına rağmen çok iyi oynuyor.
Ama oynayışım çok iyi.
Ve oynamayanlar varsa eğer size de bu oyunu öneriyoruz.
Çok güzel oyun. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz, kuzenlerinizle.
Evet. Şimdi Mahrez. Mahrez geçemedi maalesef, faul. Arkadaşlar kullanıyorum.
Evet, artı beş verdi hakem.
Şuraya. Şöyle. Oy. Olmadı. Ah be. Kaleci kurtardı. Şimdi Mahrez'de top. Hadi. Ah be. Topu kaybettik arkadaşlar. Ve ilk yarı bitiyor.
Ve ilk yarı bitiyor. üç sıfır yeniyorum.
Bakalım ikinci yarıda neler olacak.
Evet, Real Madrid'in bütün modu düşmüş.
Şu an Madridler üzgün. Bayernler çıldırıyor. Tribünden ses gelmiyor. Faul. Şimdi Çınar kullandı. Kısa oynadı.
Bellingham.
Otamendi. Otamendi. Oy, Dealisi. Mahrez. Vinicius Junior verdi. Oşem. Oşem geçti ama Otamendi. Iñaki Williams verdi pasını ama geçmedi. Şimdi Otamendi. Otamendi. Koke. Vinicius Junior. Vinicius Junior verdi pasını. Oşem yine geçemedi Oşem. Ne yapıyorsun Oşem? Taraftarlar çıldırdı Oşem. Drogba da atağa geçmişti Çınar ama Drogba topu kaybetti. Şimdi Vinicius Junior. Vinicius Junior verdi pasını, geçmedi. Son anda müdahale. Şimdi Daleshi. Koke. Mahrez verdi pasını şimdi Oşem. Arkadaşlar atağa geçtim. Mucize. Xabi Alonso. Gavi ilk şutunu attı takımda ama defanstan. Şimdi Carlos Alberto.
Rashford.
Arkadaşlar bu arada Rashford çok hızlı koşuyor.
O kadar da olmasa da yine bayağı hızlı Rashford.
Evet.
Evet, şimdi hata çıktı.
Arkadaşlar bu videoyu izleyenlere önerim Otamendi'yi alın. Çok iyi defans.
Evet arkadaşlar.
Şimdi gülme bittiyse eğer e, tekrardan atağa geçmişti ki Otamendi tekrar topu kaptı.
Özür dileriz. Golümü atayım.
Bak arkadaşlar Otamendi'yi alın. Osimhen. Osimhen.
Oo, çok güzel.
Çok güzel gol.
üç bir. seksen beşinci dakikada.
Son dakika attım arkadaşlar ama daha hayatta maçlar vardı arkadaşlar.
Daha maç dönmez bence. Güneş de kabulleniyor.
Evet. Şimdi bu sefer ilk defa Çınar Santra'yı kullandı.
İlk defa. Yok. İlk defa değil.
Maçın başlangıcında mı sen kullanmıştın? Tamam.
Hmm. Bu arada arkadaşlar Güneş'in dediği gibi yirmi like gelirse hem yeni video hem de ben kendi kanalıma atacağım.
Ve maç bitti. Uzatma vermedi hakem. üç bir Çınar beni ezdi.
Evet. doksan dakika.
Neyse arkadaşlar, böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz.
Bay bay.
Hoşçakalın ve...
Bay bay.